Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Red Ball dört oynuyoruz. Bu serinin üçüncü videosunu çekiyorum. Umarım eğlenirsiniz. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. İsterseniz videoya geçelim.
Hey. Yes. And you know, this just um one of those days where I just, I just put it all online.
Şimdi en son yirmi beşinci bölümde kalmışız. yirmi beşten başlayalım. Futbol topuyuz. Çok güzel. Şimdi şöyle yukarıya çıktık. Bu ormanın derinlikleri de çok zor bir arena. O yüzden dikkatli oynamamız lazım. Çok güzel geçtik. Ama sanki en başta bir yıldız vardı. Ha evet, bu. Tamam, aldık. Çok güzel. Ah, yakalayamadım. Şöyle zıpladım. Çok güzel. Şöyle şu yıldızlar için çıkalım. Şöyle zıpladık. Tamamdır. Şuradan çok güzel. Şu siyahlıyı da öldürelim. Evet. Burada ne yapacağız şimdi? Bakalım. Burada top var. Şöyle yapacağız büyük ihtimalle. Hmm, şimdi nasıl olacak bu? Bunu şöyle ittirelim desek. Ha. İlk iteceğiz. Sonra şunu sanki şey yapacağız. Evet. Sonra bu gidecek. Şöyle çektik. Bu butona basacak. Çok güzel. Ve geçtik bu bölümü. yirmi altıncı bölümdeyiz. Şöyle bunu ittirelim. Hızlıca. Hop bir. iki, hop üç. Çok güzel. Şuna da vurduk. Açıldı kapı. Burası zor bir bölüm. Dikkatli olmamız lazım. Şöyle aldık. Şöyle. Çok güzel. Zıpla. Acayip iyi. Şöyle şunları alalım. Şuradan buna vurduk. Buna da vurduk. Yenisi geliyor her vurduğumuzda. Bunun üzerinden zıplayacağız büyük ihtimalle. Bu da çok zor. Onu nasıl yapacağız? Şöyle desek. Buna yeni adam geliyor şimdi.
Evet, çok güzel vurduk. Şöyle geçelim. Seviye yirmi yedideyiz. Buradan şimdi bir yukarıya çıkalım. Neler var? Şu siyahlıyı bir öldürelim. Tamamdır. Şimdi oradan butona basacağız. Tamam, kolay. O testerelere dikkat etmemiz lazım. Şöyle. Hop. Çok güzel demiştim. Olamaz. Şöyle yapsak çok iyi. Şuna bastım. Çok güzel. Evet. Son bir canımız kaldı arkadaşlar. Çok dikkatli olmamız lazım. Şu siyahlıya da vurduk. Çok güzel. Buradan devam ediyoruz. Şimdi bunlara çok dikkatli olmalıyız. Çok güçlüler. Şöyle birine vurduk. Bir daha vurduk, öldü. Bir daha zıplasın. Vur. Vur, çok güzel. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle geçelim. Burada tek tek zıplayacağız. Şöyle yıldızı da alalım. Şunu öldürdük. Zıpla. Şöyle, ama o siyahlıyı da öldürmezsek olmaz. Burada ha hep çıkıyormuş. Ben de yanlış gördüm. Şu yıldızı da alamadık. Tekrar deneyelim arkadaşlar. Şöyle bekliyoruz. <laughs> Beceremedim. Şöyle zıpladım. Koş. Çok güzel. Birazcık beceriksizim, kusuruma bakmayın. <laughs> Seviye yirmi sekizdeyiz. Şöyle zıpladık. Zıplıyoruz. Buradan buna vurup geri geçmemiz lazım. Hayır, olamaz. Arkadaşlar canım bitti. Ben reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi canımızı fullledik. Çok güzel. Şimdi devam edebiliriz yirmi sekizinci seviyeden. Şöyle başlayalım. Şimdi en son burada takılmıştık. Şansımızı tekrar deneyelim. Şöyle vurduk. Direkt. Evet, çok güzel geçtik bu sefer. Bununla zıpladık, vurduk. Bunda da zıpladık, aldık yıldızı. Çok güzel. Bu karate adamlara dikkat etmeliyiz. Çok güzel öldürdüm. Bu en zor bölümlerden birisi. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Şöyle bunu itiyoruz. Gidiyor. Çok güzel arkadaşlar. Tek de başardık. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Çok güzeldi. Evet arkadaşlar, yirmi dokuzuncu seviyeden devam ediyoruz. Şimdi burada topu alalım. Şöyle birazcık itelim. Şu gelsin. O sırada şimdi biz bunu ittik.
Arada sıkıştım. Tekrar yapalım. Gidiyor. Tekrar yapalım. Bu oyun için biraz sabırlı olmak lazım. Şöyle. Bunu itelim. Kendi halinde gitsin. O sırada çıkalım. Tamam. Şimdi o baş baş çıkacak. Gidecek. Buradan biz bekleyelim. Şöyle. Şurada gidelim. Hadi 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 hadi. Yapabilirsin. Ve tamamdır. Şöyle buna vuralım. Hoppa, buna vuramadım. Vurdum. Çok güzel. Şöyle zıpladık. Burada oyun zorlaşmaya başlıyor. Şöyle. Şuna da bastık. Nasıl? Burada ne yapmam gerekiyor? Şöyle bastım. Evet, çok güzel. Buradan vurduk. Böyle de bunlar bunun sayesinde çıktık. Çok güzel. Şöyle boss bölümü arkadaşlar. Burada çok dikkatli olmamız lazım. Şimdi boss'a geldik. Şöyle vurduk. Bundan zıplayalım. Çok güzel. Şöyle. Arkadaşlar burada çok dikkatli olmamız lazım. Bu ormanın derinliklerinin boss'u çok güçlü bir boss arkadaşlar. Şöyle zıpladık. İki canını götürdük şimdiden. Çok güzel. Son dört kalbi kaldı. Becerebiliriz arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar eğer yapabileceğimi düşünüyorsanız şu anda abone olun. <laughs> Şöyle bu zıplasın. Vurduk. Çok güzel. Şimdi yeni testere geldi. Şöyle zıplayalım. Çok güzel. Üç kalbini götürdük. Yarı canını götürdük. Yarı canı kaldı. Şöyle geçelim. Zıplıyor. Bir kere daha zıplasın. Şimdi bunun adamları geldi tabii ki de. Şöyle çok kolay vurduk. Şimdi bu zıplayacak. Bir daha adamlar gelecek büyük ihtimalle. Evet. Zıpladı. Şöyle, şöyle çok güzel. Aradan geçelim. Dikkatli olalım. beş canımız var arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz.
Aa, tam kafama düştü bomba gibi. Şöyle zıplasın bu. Şöyle vurduk. Çok güzel. Geçtik arasından. İnşallah ölmem şu an. Çok dikkatli olmamız lazım. Şöyle, olamaz, vuramadım. Görmedim. Olamaz. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle vurduk. Çok güzel. Alttan geçtim. Arkadaşlar yapabilirim. Kendime güveniyorum. Arkadaşlar hayatta kendinize hep güvenmelisiniz. Böyle çok güzel. Son kalbi de zıplasın ve götürdük. Çok güzel arkadaşlar. Evet. Bu, bu da zombi gibi patladı. Çok güzel. Ve fabrika bölümüne geçiyoruz. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Alo baby, kilo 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 indi. Şimdi üstümde efendi, Allah dostlarım efendi. Geçen neydi? İnan çok güzel geceydi. Sen yok sen.